Pencerenin perdesini aç bana, göster yüzünü. Görmek için gül yüzünü. Dağları aştım da geldim. Oh, hay hak! Perde kurdum, şemma yaktım, gösteren zilli hayal, fani dünya sıkletinden kurtulan hayal meyal. Ah şu Karagöz'üm burada olsa, o söylese ben dinlesem, bendeniz söylesem o dinlese.
Şu Hacı Cavcav da benim oğlanın sümüklü burnunu yese.
Aa, ne ayıp benim güzel arkadaşım, ne ayıp.
Asıl sana ayıp.
Ne yaptım efendim ben?
Yahu devletimiz karar almadı mı? 65 yaşından büyükler sokağa çıkmayacak. Utanmıyor musun be adam sokağa çıkmaya?
Aa, ben 65 yaşında mıyım efendim?
Kaç yaşındasın? 18 yaşında mı? <laughs>
Canım efendim, sen 65'i bir 10'la çarp bakalım.
Onunla nasıl çarpıyorum ya? Böyle tokatla mı?
Hayır efendim, hayır. Biz 65'ten çok çok büyüğüz. Neyse bırak, şu anda biz neredeyiz biliyor musun?
Neredeyiz?
Efendim, çocuklar evde tatil, ders çalışıyorlar. Biz de onlara bir sürpriz yapalım dedik.
Ya çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Şimdi bizi izleyen sevgili küçüklerimiz, bizi izlediğiniz şu andaki tasvirlerimiz sizin evdeki tasvirleriniz. Yani bunları siz yaptınız.
Öyle mi? Yani şimdi bizi çocuklar mı yaptı evlerinde?
Evet, evet dostum.
Bir dakika. Sonra?
Sonrası şimdi onlara Karagöz'ü nerede nasıl oynatacaklarını göstereceğiz.
Nasıl olacak o?
Canım efendim, gel istersen önce bir hayalbazı bir sahneye davet edelim.
Hayalbaz kim ya?
Arkada şu kocaman kırmızı burunlu adam var ya, işte o. Evet çocuklar, Karagöz Hacivatlarınız hazır, evlerinizde bekliyorsunuzdur. Ben şöyle bir sahneye doğru çıkayım, sizin alışık olduğunuz o sandığa doğru bir gideyim bakalım. Evet, görmüş olduğunuz Karagöz Hacivatlar sizin evde şu anda elinizdeki Karagöz Hacivatların aynısı. Hacivat'ın söylediği gibi bugün sizlere Karagöz perdesi yapmayı öğreteceğiz.
Aman ne güzel olacak.
Elbette canım, güzel olacak. Hadi o zaman acele edelim, acele edelim. Çocuklar Karagöz sahnesi nasıl yapılır bir öğrensinler. Ama ondan önce sevgili Hacivat, sevgili Karagöz, ben çocukların çok sevdiği bir karga var. Onu bir getireyim. Karga deyince şu anda evde çığlıklar geldi. <laughs> Evet, sizin çok sevdiğiniz, sınıflarınızı ziyaret eden hani yaramaz bir karga var ya. Efendim, sandıkta zor tuttum onu. Dışarı çıkmak istiyor. Hani sizler nasıl evde oturuyorsunuz ama bazı kargalar var. Uçup gitmek istiyorlar ancak öyle tutabildim. Sizler akıllısınız ama bazen o işte böyle yaramazlıklar yapabiliyor çocuklar. Bızdık. Aa, niye küstün?
Küserim tabii oğlum. Niye beni sandıkta bıraktın?
Tamam tamam gel. Gel bakalım.
Ha, hala geldim. Oh be! Sandıkta ne kadar havasız.
Şşş, havasız dediğin yer bütün kuklaların oraya toplandığı yer.
Hadi ya.
Tabii. Bak şimdi çocuklar bizi izliyorlar. Ne yapıyorsun?
Nerede çocuklar?
Hani ya çocuklar şu anda ekranda evde izliyorlar.
Hani oğlum göremiyorum ya.
Şşş, öyle değil. Bızdık. Şu anda çocuklar evlerde bizi bekliyorlar.
Ana.
Ne oldu?
O ne?
Ne demek o ne?
O.
Ne oğlum o?
Şu ya.
Niye aldın bunu? Şşt, ver bakayım şunu bana. Ha çocuklar biliyorlar şu kırmızı burun bana yakışıyor. Niye aldın?
Hadi canım, seni kandırmışlar, hiç de yakışmıyor.
Niye?
Tıpkı domatese benziyor.
Şşt, çok ayıp.
Ne vuruyorsun oğlum?
Şşt, sus. Bak şimdi çocuklara Karagöz sahnesi yapmayı öğreteceğiz.
Nasıl olacak?
Nasıl mı olacak? Biliyorsun bizim bu atölyemizde çocuklarımız geldiler, Karagöz yapım oynatımını öğrendiler. Hepsinin elinde birer Karagöz Hacivat var.
Hayır yok. Bak ağızları üzgün.
Niye?
Çünkü onlar İncit'teki okuldaki çocuklar.
Aa doğru. Sevgili çocuklar, Karagözleriniz kutularda bekliyor. Yapmış olduğunuz karagözleri bitirdik, sopalarına taktık. Ama size teslim edemeden okullar tatil oldu. Ama üzülmeyin. Siz sahnenizi yine yapın. Tatil bitimi karagözleriniz okulda sizi bekliyor. Sınıfa gittiğinizde masanızın üzerinde bulacaksınız inşallah.
Ana ne güzel.
Tamam. Hadi bak şimdi. Öncelikle bütün çocuklarımıza bir teşekkür edelim.
Niye?
Çünkü onlar büyükleri gibi değil. Hiç sokağa çıkmadılar.
Niye?
Çünkü virüs bulaşır.
Ha.
Ha, yani o yüzden de sandığa girdin.
Evet, sen çünkü devamlı uçmak istiyorsun. O yüzden seni sandığa kapatmak, virüs bulaşmasın sana diye. Tamam?
Tamam.
Hadi o zaman şimdi sevgili çocuklar, Karagöz'ün oynayabilmesi için bir sahne yapımı. Bunun için birazdan size aşağı ineceğim ve nasıl yapılacağını göstereceğim. Ama ondan önce bir kutu ihtiyacımız var. Hadi neyse, ihtiyaçları göstereceğiz. İzleyin bakalım. Göreceksiniz. Çok güzel olacak.
Nerede izliyorlar oğlum?
Şşt, bak bak şimdi. Geçiyoruz öbür bölüme, tamam?
Tamam.
Evet çocuklar, elinde karagözü olan, yani karagöz yapmış olan öğrencilerimiz için basit bir karagöz sahnesi yapacağız. Bunun için böyle bir karton aldık, karton kutu. Karton kutunun geniş olan tarafını alacaksınız. Yani dar olan taraf değil, geniş olan tarafı neyse orası bizim ekranımız olacak. Bunun için neler mi yapıyoruz? Önce böyle bir tane yağlı kağıdımız var. Mutfakta annemizden istiyoruz. Ama bu çalışmayı yaparken bütün öğrencilerim rica ediyorum, maket bıçağı kullanılıyor burada. Maket bıçağını çocukların kullanmasını istemiyoruz. Annelerimizden, babalarımızdan yardım istiyoruz. Evde güzel bir karagöz sahnesi yapacağız. Bunun için öncelikle kartonumuzu açıyoruz. Açtıktan sonra ben ölçüsünü daha önce almıştım. Büyük olan tarafa, bakın tekrar söylüyoruz, büyük olan tarafa ekranımızı kuracağız. Ekranımızın ölçüsünü aldık. Bunu bir cetvelle de alabilirsiniz. Maket bıçağımızla deldik. Şu şekilde. Tekrar söylüyorum. Bu konuda maket bıçağını çocukların kullanmasını doğru bulmuyorum. Sizden ricam maket bıçağınızı büyüklerinizin kullanmasını istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi kestik. Hemen o kestiğimiz yeri açmamız lazım. Bununla ilgili şimdi siz de göreceksiniz. Açılan yer, bakalım şöyle bir. Evet. Karagözümüzü oynatacağımız yerin hazırladık. Hop. Bir de buradan şöyle bir atacağız çentiğimizi.
Evet. Penceremiz çıktı. İşte bir tane daha kalıbımız. Bakın gördüğünüz gibi geniş olan taraf hemen bizim Karagöz'ü oynatacağımız bir sahne olacak. Şu yukarıdaki fazlalıkları kesiyoruz. Çıkardık. Yine buradan bir tane kesiyoruz. Gördüğünüz gibi arka taraftaki uzun olan tarafı kestik ama burada bir küçük ayrıntı var. Biz hemen onu... Bakın bu kestiğimiz yerden şöyle küçük düzgün bir parça alacağız. Bunu makasla da kesebilirsiniz anne babalar. Aldık. Bu ne işe yarıyor? Bu Karagöz ve Hacivat'ın ayağının değmesini sağlayan biz küpeşte de diyoruz. Orasını halledeceğiz. Birazdan lazım olacak. Evet. Şu tarafta görmüş olduğunuz yerinde sahnemizin şöyle bir hemen keselim. Bakalım şöyle. Çatımızı şöyle süsleyelim. Tabii Karagöz sahnemizin çatısını bir yapalım. Bir de şuradan şöyle bir keselim. Evet. Gördüğünüz gibi sahnemiz hazır. Hemen şu tarafı çevirelim. Arka taraftaki bulunan yeri yine, yani şu sahnenin arka tarafındaki yeri Karagöz'ü rahat oynatabilmemiz için biraz kesmemiz lazım. Elimizin gireceği şekilde. Aldık. Oradan da bir parçayı çıkardık. Evet, şimdi bu devreye ne giriyor? Bu devrede bir koli bantına acil ihtiyacımız var. Önce Karagöz perdemizi yapıştıracağız. Karagöz perdemizi penceremize koyduk. Hemen bu koli bantlarının ve bu tür bantların en büyük derdi ucunu açabilmek. Anneleriniz, babalarınız bunu çok iyi bilirler. Çok büyük sıkıntıdır. Allah yardımcınız olsun. Bu kolay açıldı. Bantla yapıştırıyoruz. Evet. Hemen maket bıçağımızı bulalım. Tamam.
Şöyle. Yine alt tarafa gelecek şekilde kolibantımızı penceremize yapıştıracağımız şekilde getirdik. Bakın gördüğünüz gibi yağlı kağıdı yapıştırdık. Bir de buraya. Az önce size bahsettiğim şu parça var ya, işte o parçayı sahnenin, kaldırayım da göstereyim. Sahnenin şu alt kısmı var ya, alt kısmın arka tarafına gelecek şekilde yapıştıracağız. Ki Karagöz'ümüzün ayağı onun üzerine değsin. Yine büyük bir bant koparıyoruz. Getirdik ve yapıştırdık. Sağlam olsun. Bir tane daha. Hop. İşte bu. Bakın. Karagöz sahneniz hazır. Dert ediyordunuz. Hocam nasıl Karagözler yaptık da nasıl oynatacağız? Evet, şimdi şu arka tarafa bant atacağız. Yine şöyle bir parça koparıyoruz. Aldık. Getirdik arka tarafımızı. Sahnenin şöyle gelecek şekilde bir koli bantımızla hop birleştiriyoruz. İşte sizin Karagöz sahneniz. Peki nasıl mı kullanacağız? Şimdi göstereceğim. Evet, yapımını gördünüz. Bir karton kutudan. Ha, bu arada size tavsiyem. Şimdi evde koronavirüsü sebebiyle, o haylaz virüs sebebiyle evlerde tatildeyiz. Ama bu tatil demek değil, evden dışarı çıkmamamız gerekiyor. Kutu da çok önemli. Dışarıdan getirilen kutular, dikkat ediyoruz. Tanımadığımız, bilmediğimiz bir yerden kutu aldıysak muhakkak ve muhakkak elimize bir eldiven ya da sirkeli bir bezle kartonumuzu siliyoruz. Ya da eldivenimizi giyerek yapıyoruz. Unutmayın. Diyelim ki karton geldi. Biz bu işlemi bitirdik.
Eller. Bir koşu ellerimizi yıkamamız gerekiyor. Hadi ben bu arada ellerimi yıkayayım. Sonra da nasıl kullanacağımızı göstereyim. Elleri yıkamayı unutmayın. Evet çocuklar, az önce gösterdik. Bir Karagöz sahnesi evde portatif olarak nasıl yapılır? Bir karton kutu, bir yağlı kağıt, bir tane koli bantı yeterli olacak. Maket bıçağı, ama maket bıçağını çocuklar asla kullanmayacak. Ama bir ufak bir uyarımız daha olacak. Karton kutu evde yoksa, dışarıdan babanız bulup getirecekse aman çocuklar hemen elinizi sürmeyin. Çünkü virüs kutularda daha çok fazla yaşayabiliyor. Peki nasıl yapacağız? Elimize bir kolonya fıs fıs var. Muhakkak herkesin evinde var. Önce kutumuzu fıs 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 her tarafını şöyle güzelce bir kolonyalayacağız. Sonra biraz ıslanırsa da sıkıntı değil. Bırakın kaloriferin önünde kurusun. Sonra da istediğiniz gibi işleyebilirsiniz. Unutmayın, önce sağlık. Evet, şimdi ışıkları söndürüyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane telefon ışığı da yeterli olabiliyor çocuklar. Telefon ışığımız ama mum olabilir, evde fener olabilir, her şeyi yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ışığımızı perdemize yaktık ve Hacivat, hadi gel bakalım. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi herkesin bir Hacivat'ı, bir Karagöz'ü vardı. Ve bizler size söz verdiğimiz gibi Karagözlerinizi birlikte yaptık. Sahnenizi de gösterdik. Şimdi sıra sizde. Okullar tatilken sevgili çocuklar, bizleri özellikle, ay nasıl konuştu, bizlere dedim, böyle bazen kaçırıyorum, yorgunluğuma verin. Bizleri muhakkak bir kağıt üzerinde yazıya dökün. Bizi hikaye haline getirin çocuklar. Sizin yazdığınız hikayelerle birlikte Karagöz Hacivat çok ama çok daha güzel oyunlar oynamış olacak.
Ne diyorsun sen, anlamadım. Ne yazacak, neyi kağıt üzerinde?
Diyorum ki efendim, şu anda çocuklar tatil evde. Bizi izleyen çocuklar, Karagöz Hacivat'ı olan çocuklar.
Karagöz Hacivat'ı olmayanlar?
Onlar da okul açıldığı zaman alacaklar, merak etme. Bizim oyunumuzu siz hayal gücünüze Karagöz Hacivat'ı bir yazın bakalım. Konusu ne olsun?
Konusu?
Evet, Karagöz Hacivat'ın konusu ne olsun?
Konusu koronavirüsü. Ay, ay, bu sıralar duymaktan bile imtina ediyorum. Ay.
Canım efendim, çok güzel bir fikir. Evet çocuklar, oyunumuzun konusu koronavirüsü. Evde kal. Evde kal Türkiye, evde kal Muradiye, evde kal Muradiye'nin sevimli öğrencileri. Oyunumuzun konusu neydi efendim?
Neydi?
Koronavirüsü.
Yazın getirin, oynayalım. Bakarsınız size çok güzel de bir sürpriz hediyemiz olur. He?
Tamam.
Efendim her ne kadar sürçülisan eyledikse affola. Evde kal, evde kal Türkiye.
Evde kal Muradiye.